Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Nadia podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben dün e, gitmiştim ya ilk buluşmaya.
Ha.
Kaptım işte. Şu anda yemek yemeye gidiyoruz. Açık havada, evet.
Yemeğe gidiyorsun. Güzel geçti galiba.
Güzel geçti, başarılı geçti.
Ha. Evet, ikinci buluşma geldi.
Devamı geldi kızlar.
İkinci buluşmada.
İkinci işte, ikinci, üçüncü.
Bertilda.
Ben seni beğendim. Çantanı da beğendim. Ayakkabıyla çanta aynı anda dedim nasıl olur ama bence uyumlu olmuş. Güzel görünüyorsun. Takılarını da çok beğendim.
Teşekkürler.
Gözlüğü, gözlüğü de bir taksana bakayım.
Yorum yapmak isteyen puanları alalım.
Gözlüğümü takayım Berçin de senin için.
Ezgi alayım bu arada.
Teşekkür ederim.
Gözlüğüm.
Nadia, kahverengi takım sana çok yakışmış, çok beğendim.
Evet.
Ayakkabılar beni rahatsız etmedi. Akşam çıkıyorum dedin zaten. Üzerinde taşlar var. Çantan da çok güzel. Saçlarını çok beğendim özellikle. Ben de deneyebilirim diye düşündüm. Bizim saçlarımız yakın olduğu için güzel olmuş modeli, beğendim.
Teşekkür ederim.
Bence Ayşegül'e bir teşekkür et istersen.
Teşekkürler Ayşegül.
Tek ben dört.
Bir dakika göreyim orada dörtler nereden gelmiş. Gizem seninki nasıl bir şey?
Dört artı bir canım.
<laughs>
Beş.
Tamam hadi git Nadia hadi.
Seninki tamam gidiyorum.
Beş, beş.
Dört, hadi git.
Bye.
<laughs> Hadi bye.
Öyle değil de ama.
Diğer ayak.
Sol yapsana ya da.
Sağ ayağın önde olsun.
Hah.
Ah, bu.
Bize guard alıyorsun şu anda.
Ha.
Ama ben e, sol elliyim. Sanırım e, mental olarak öyle oluyor.
Ondan dolayı.
Yok yok fark etmiyor ama yapacağız hadi, güzel oluyor. Arkayı da şöyle.
Heh.
Eh, evet. Geçtik.
Nadia'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim, e, birinciye e, görüşmeye e, başarılı geçti. İkinciye bugün gidiyorsun değil mi sevgiliye?
İkinci, evet oldu, başarılı olduk. Şimdi yemek yiyoruz.
E başarılı. Kız, kırmızı giydin çünkü güzel, harika ama şu anda ikinci yemeğe adamın içini kapatıyorsun.
Aa.
Evet. O renk, kendini kapattın.
Ne bileyim yani şeyde kollarında çok uzun geldi. O ceket sana büyük geldi sanki.
Ha büyük.
Yani bir beden daha küçük olması lazım ve e, bedeni biraz daha şey e, torzunun biraz bir kıvır bir, bir, bir santim onu. Ceketinin, ceketinin.
<laughs> Kıvıramıyorum çünkü alttakini kıvırmışım.
Yardımcı olmamı ister misin?
Hayır, etek değil canım. Ceket, ceket. Ha, ceket kıvır. Ha, ha.
Heh.
Bu. Kıvır öyle. Tamam. Böyle olmalı bu ceket.
Aa evet, çok güzel oldu.
E tabi. Şimdi proporsiyonu konuşuyoruz ya.
Bacak boyunu uzatıyor ama.
Senle özellikle proporsiyonumuz derslere çok yaptık. Öğrendin. Ama bugün sınıf altında kaldı. Hem de sopa var burada bak.
Eyvah. Hem de sopayla.
O sopa.
Ay indirmiyorum elimden.
<laughs> Tehlikeli sopa.
<chuckles>
<laughs> Nadia'cığım, ayakkabını sevmedim bunun altında. Bunun altında ya da buti ya da dizüstü çizmeler giyebilirdin. Kışlık e, bir kombin çünkü. Çanta diyoruz ya, babaanne çantaları. İşte tam babaanne çantası bu.
Aa, bu mu?
Ben hiç beğenmiyorum bu tarz çantaları. Daha modern, daha güçlü. E, hatta süet bir şey. Üçü, ikinci renk bir şey olabilir. E, kiremit, taba, farklı bir, bir açmak lazım bu kombini. Çok karanlığın, çok e, kahve tonları içindesin. Ah canım benim, gözlük tak bakalım. O da simsiyah, değil mi?
Su ne demişti dün? <laughs> Elimizde bunlar var. <laughs> Olsa da yapsak. Ayakkabı yoktu başka evde.
İşte
Gönüller ister neler.
Biraz böyle havalı oluyorum ama şimdi.
yani o da kemik böyle kahve tonlarında olsaydı, siyah olmasaydı ya da tam ters e, belki çerçeve e, yanlarında altın tonları olsaydı ama kemik e, çerçeve olsaydı bir, bir hareket oraya gerek yok, gerek lazım. Genel havasının Nadia'cığım bugün maalesef üç.
Olmadı. Olsun.
Nadia, yani Ivana biraz kıyafeti değiştirince beğendim. Ama ilk başta evet dediği gibi e, Nur da dedi kolları uzun. Hani e, birazcık da kısalttığımızda daha iyi oldu. Hani modayla ilgili söyleyecek e, her şeyi söylüyorlar ama duruşla alakalı biraz böyle kendini arkaya doğru yatırıp böyle ellerini kullanmaya başlayınca çok zarif oluyorsun. Bak kadın kendisini güzel hissettiğinde güzel duruyor değil mi? O gün kendimizi kötü hissettiğimizde gerçekten ne kıyafeti taşıyabiliriz ne kendimizi taşıyabiliriz.
Evet.
Sen kendini bugün bir de güzel hissettiğin için hani kıyafetin değerini de yükselttin. Duruşunla kıyafetin değerini yükselttin. Tabii ki birazcık e, proporsiyona uygun hale getirdikten sonra beşi hak eden bir kıyafet oldu. Bu sebepten ötürü duruşun çok güzel şu an.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
dört puan efendim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Nadia'cığım, her şey yolunda gitmiş. Kırmızı ceket sınıfı geçmiş.
Geçmiş.
Karşılıklı tabii. Öyle bir şey yok bu arada, yanlış anlaşılmasın.
İkinci buluşmaya gidiyoruz. Kolyeyi totem mi yaptın? Dün de aynı kolyeyle gittin.
Evet, hoşuma gitti. Bir an taktım, hoşuma gitti.
Baktın iyi gitti bu kolyeyle, bugün de bunu takayım dedin.
Evet.
Kolları kısaltıyor.
Kıvırayım mı biraz? Uzun dediniz.
Evet.
Buradan yapıyorsunuz ya siz şöyle.
Bu çok kalın. Kadife mi o?
Evet.
Çok kalın bir kumaş. Ee, bu kumaşlar tabii daha böyle dış giyimde, özellikle üstte kullanması daha konforlu. Gömlek veya çıkartamayacağın yerlerde, özellikle akşam yemeğinde giydiğinde çok kalın, hem hareketini çok kısıtlayacak hem de ayakkabı çanta seçimini çok zorlayan bir kumaş aslında kadife. Rengi çok güzel. Kesinlikle kısaldığında bambaşka bir yere geldi. Ee, çanta çok yanlış. Bir akşam yemeği için çok büyük bir çanta. El çantası elinde. Ayakkabılar da gece ayakkabısı, pırıltılı. Bunu daha önce giymiştin kahverengi uzun eteğinle.
Evet.
Çok beğenmiştim, çok güzel, doğru yerdi. Bugün ben de böyle rengi beğenmekle beraber, senin enerjini de beğenmekle beraber genel kombini çok böyle wow bulmadım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldin Nadia.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Nadia'cığım, ee, yani <clears throat> evet bir şey yapmaya çalışmışsın yine. Sevgilinle yemeğe gidiyorsun. Sevgilinle yemeğe gitmek için bilmiyorum. Bu bana çok boğuk geldi yani böyle.
Sıradan geldi.
Yani eee, ceketin büyük, Ivana'nın dediği gibi. Buradan görebiliyoruz büyük olduğunu. Özellikle şu omuz ve kol kısmından. Ee, ve boy, hani boy o kadar takılmıyorum. Bazen ben de çok seviyorum böyle kolu uzun şeyler.
Biraz bu dolabımdan daha şeydim <laughs> eskiden. Burada erimişim biraz.
Ya o ceket eminim bana bile olur yani giysem.
Olabilir.
Ee, güzel bir takım. Mesela ben bu takımı ama nasıl giyerdim? Ee, çizmelerle giyerdim bunu ben.
Tabii.
Daha soğuk havada e, böyle güzel bir çizmeyle. E, acı kahve olur mesela. Çok güzel olur bunu acı kahve çizme.
Hı hı.
Ee, ayakkabı, yani ayakkabına da çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Çanta hiç beğenmedim. Ama hiç. Yani senin senin tarzın değil.
Çantayı önceden kullanmadım ama beğenmiştim.
Ya senin çantan değil bu.
Benim tarzım değil, evet.
Bu Nadia çantası değil.
Evet. Evet.
Ee, yani bugün olmadı. Niye bilmiyorum. Sana düşük puan vermek bu arada hiç hoşuma gitmiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü sen çok iyi bir yarışmacısın.
Güzelce.
Yani hiç bu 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 hiç hoşuma gitmiyor, onu söyleyeyim yani.
Çalışacağım, çalışacağım.
Yani o yüzden Cuma şıklı ve galaya sana güzel gelmeni istiyorum.
Tamam mı?
Tamam.
on yedi nokta dokuzda tamamlıyorsun.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum.
Bay bay.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.